Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk lan?
FNAF Rewritten.
FNAF?
Rewritten.
Ha, FNAF Rewritten adı altında bir FNAF oyunu oynuyoruz. Fan yapımı bir oyun. Buraya bir intro girsin. Lan intro diyorum oğlum. Intro, intro.
Dur oğlum. Oha lan, Freddy var. Freddy. Sen niye FNAF oyunu oynamıyorsun hiç?
Ben de alamıyorum ki, param yok.
Niye oğlum, 23 lira oğlum, 23 lira veremiyor mu? Çikolata parası 23 lira.
Allah.
Hello, hello? I
Ben şu an farklı bir oyun
Hello.
wanted to leave a set of pre-recorded messages for you to help you get settled in on
oynuyorum Roblox'ta.
Hello, hello.
your first few nights. I actually worked in that office before you.
Anladım.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Kamera 2 aynen. Yine aynı FNAF mantığı çalışıyor arkadaşlar.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Aynı FNAF mantığı. Aynı.
You'll do just fine.
Ne sandın oğlum?
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Bir şey sanmadım.
Let's see.
<laughs>
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Roblox'ta
Yok.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Oha, Bonnie harekete geçti daha birinci gün.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Aleyküm.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned, bleached, and the carpets have been replaced.
Selamun aleyküm. Ne haber? Hacı. Allah ceza. Ah ah ölüyor. Ah ah. Hayır.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Zaman zinciri tarafından la Allah ceza.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs all this time and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Aa, Bonnie harekete geçti.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect,
Bonnie.
Pikamız var mı?
right?
Bonnie ne?
Okay.
Ne?
So, just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Pikamız var mı?
They're left in some kind of learning mode something about their if they get turned off for too long.
Oh! Oh, Bonnie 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 Bonnie. Kamera 11'de. Kamera 11'de çok yaklaştı bana. Hareket ediyor.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
<laughs> Bug'a girdi. Aa, geldi, kapat.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night guard here, if any, is the fact that these characters, well, they're pretty technologically Won't recognize you as a person.
Left hand close security camera feeds. Aynen. Sıkıntı var.
Yeah, instead they might see you as a metal endoskeleton without his costume on.
Furkan sen duyuyor musun? Alo.
Neyi?
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably
Beni.
Duyuyorum oğlum.
try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now that wouldn't be so bad if the suits themselves didn't have mechanical pieces to lock the endoskeleton into place. So you could imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out of the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close those doors only if absolutely necessary.
Aa, Chica mı o? Aynen öyle.
Gotta conserve power.
Kamera 12'de. O zaman yaklaşmış bize ve her an gelebilir.
All right. Good night.
Kamera 10'a geçmiş. Kamera ne oluyor la kamera 2'de? Bu da hareketlenmiş. Kamera 12'de her an gelebilir yani. Hadi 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 hadi. Nerede bu? Çekiyoruz. Tamam tamam. İşte bu be. Birinci gün atlatıldı. İşte bu. Ne oluyor lan?
Hello, hello. Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Aa, Freddy bakıyor.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place. You know, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Biliyorum biliyorum aynen. I know.
I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Right, aynen.
I also wanted to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside of your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door lights. You might only have a few seconds to react, Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. And if one of them gets close to your office, I know it can be startling. They're a lot bigger than a lot of people think. But something that helps me calm down is checking the lights after they leave. I guess just check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he only really moves when you aren't looking at him on camera. I guess he doesn't like being watched.
Tamam, bakıyor zaten kameralara. Aynen Chica burada zaten.
You could probably trick him into thinking that you're still watching him if you keep his camera selected before closing the monitor. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Evet. Zaten evet, monitörlere bakıyoruz ara sıra.
Talk to you soon.
Kameralar önemli. Aynen Foxy zaten çıkmaya başlamış ikinci gün olduğu için. Bir ses geldi. Şu kamera 8'de, Foxy yine aynı. 11'de yok. Tamam. Ses geliyor ama hiç emin olamadım. Foxy çıkmaya başlamış. Burada bir şey yok. Yine burada bir şey yok. Güzel. Ne oluyor lan? O ses ne lan? Oğlum bu müzik nereden geliyor? Anlamadım gitti ya. Allah, FNAF zor iş arkadaşlar. FNAF oynayacaksanız tecrübeli olmanız lazım. Zor oyun. Allah, hadi bir tane animatroniği kontrol etsek neyse. Birden fazla kaç tane animatronik kontrol ediyoruz? 1, 2, 3, 4. 4 tane animatronik. Aa, çıkıyor. Şarkı söylemeye başladı. 4 tane animatronik kontrol ediyoruz. Şimdi bunun neresi şey? Bir de biz insanız. Onlar animatronik. Ama oyunda geçenler var tabi.
Şimdi tamam, mikrofon kapanmamış. Lan kapattım. Oğlum görmedim, kim olduğunu görmedim. Ana çıkaymış. Oğlum aniden refleks olarak kapattım ya bir de Abo. Tamam. Ne oluyor lan? Oğlum bu normal oyunda yoktu. Hadi. Bonnie sen git bir. Ya bir gideceksin mi Bonnie ya? Allah Allah. Polis çağıracağım artık. Git git. Kamera 9 boş. Tamam, kamera 2. Ha burada şey var, Bonnie var. Tamam, güzel. Güzel. Foxy daha gelmedi hiç. İşte bu be. Saat 6. 3. güne geçiyoruz.
Last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they die. That's not what I meant. Anyway, I better not take too much of your time. Things start getting real tonight.
10:50 aynen, tamam.
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Anladım.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Tamam. Aa. Foxy. Oğlum Foxy 4'te gelir. Freddy'nin sesi. Freddy nerede? Gerilim müziği çalmaya başladı. Freddy yok ama hala. Freddy yok.
Aha, Foxy hareket mi etti az önce? Haydi. Naneyi yedik. Geliyor. Lan. Naneyi yedik. Ya hayır ya. Ah! İşte bu! İşte bu! Yes! Gün 4. Tamam.
Hello, hello. Hey, hey, wow. Day 4, I knew you'd get annoyed.
Freddy'nin sesini duyuyorum ama Freddy hala orada. Nasıl oluyor?
Hey, listen.
Golden Freddy olabilir mi?
I may not be around to record a message for tomorrow. It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you, when I did.
Markiplier. Oğlum dil atıyor lan Foxy aradan.
Hey, do me a favor. Maybe sometime,
Ne oluyor lan?
you can check inside those suits in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Maybe it won't be so bad.
Haydi. Os.
I always wondered heads back there.
Lan ne oluyor?
Oh no.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Tamam. Daha kimse gelmiyor. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Tamam, kafaya takmıyorum ben bunları. Tamam. Güzel gidiyor. Aa oğlum pil çok azaldı ya. İşte bu be, pil bitmeden 5. güne geçiyoruz be. Ne oldu lan? Aa, şey açıldı aynen.
Tamam. Freddy's. Aa, WADS geldi, hadi be. Shift split abo. Oğlum çok güzel yapmışlar lan. It's me, it's me. Aa. Oğlum hikayeden de esinlenmiş bu adamlar. It's me, it's me, it's me. 1987. 83. Aa, run diyor. Lan nereye koşuyorum? Aa, çıkış. Çıkamıyorum. Was you finally address? Ne oluyor lan? Lan bunlar nerede? Orada ne var lan? Burayı takip et diyor. Orayı takip edince ne olacak acaba? Şifre mi var? He, yazıyor zaten, tamam. It's me. Aa, Golden Freddy ve Springtrap kostümü. Aa, Fredbear kostümü diyelim. Golden Freddy değil de Fredbear kostümü. Fredbear gitti. Abi hikaye cidden ısırma olayı varsa, 83 ısırığı varsa cidden güzel oyunmuş. Ama o yok sanırım. Yine buraya geri döndü. Ya oğlum git ya Golden Freddy git. Ya bir git Golden. It's me.
Oha lan, kayıp çocuk ilanlarıyla doldu duvar. Boss fight sanırım bu, değil mi? Aynen. It's me yine. Koşma sesleri, çocuk gülüşme sesleri falan. Ne oluyor oğlum ya? Ne oldu? Hayır. He, tamam. Son anda bir an korktum oğlum ya. Oğlum bir an dedim sanırım bu sefer gittim diye oğlum çok korktum lan. Oğlum elektrik kesince geliyor ya o. Bir de I'm sorry. Ne için? I couldn't do anything. I want to forgive you. Sana ihtiyacım. Please don't forget me. Beni unutma. Lütfen beni unutma. Neyi neyi? Anlamadım ki oğlum ben hiçbir şey. Kimi unutmayayım? You're fired. Hayır, kovulmuşuz. Mike. Mike. Mike Lefton. Bitti mi lan? Bitti. İnanılmaz. Bitti lan. Nasıl, bu kadar mıydı? Neyse oğlum, güzel oyundu arkadaşlar. Yani benim yorumum, gerçekten güzel bir oyun yapmışlar. Tekrardan remake'ini yapmışlar FNAF 1'in. Gerçekten çok güzel olmuş. Yapımcıların elinden öpeyim. Çok güzel yapmışlar oyunu. Allah razı olsun. Başka diyecek bir şeyim. True ending. Doğru son. Loading. Bitti oyun değil mi? He yok lan, ekstrası varmış bunun. Ekstra bir sağda sahne var sanırım. Aynen, biz gelen bir müşteriyiz sanırım. Selamun aleyküm. Welcome to extras behind the scenes. Aynen. Extraslar. Ekstra. Ekstralar. Aa. Screenshot. Aynen. Buradaki oyunda screenshotlar. Kayıp çocuklar. Pizza türleri.
Bu odalara girilmiyor sanırım. Fredbear kostümü ve Springtrap. Ya da Golden Freddy kostümü direkt, aynen. Direkt Golden Freddy diyelim. Çünkü Golden Freddy'nin kostümü. Fredbear zaten Golden Freddy olduğu için aynı şey. Aa. Animatronikler Freddy, Bonnie, Chica. İçine de girebiliyoruz ha. Ha, burada modellemelerinin yaptıklarını gösteriyorlar sanırım. Aa, burada Bonnie, ay şey Foxy var. 2023. 2023'te yapılmış sanırım bu oyun. Eski bay, 2 yıl olmuş. Benim YouTube'a başladığım zamanlar. Güzel oyun ama ya. George 2'de, aynen. Burası bizim çalıştığımız ortam zaten. Michael Afton oynuyor evet bunu. Loading. Evet, o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.